Evet arkadaşlar, bugün bazı şeyler öğreneceğiz. Tabii aranızda bilenler vardır. Bu ne böyle oldu? Arkadaşlar, fark ettiyseniz benim burada asistan diye bir şey gelmedi. Yani nedenini bilmiyorum. Hadi ben mi başaramadım diyorum. Öyle. Bilmiyorum yani. Allah. Yanlışlıkla screenshot'a bastık. Neyse, bir şey olmadı. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada sizlerle hem oyun yapacağız. Burada Roblox'un ne işi var? Artık yaparım. İşte arkadaşlar, bir dakika. Şimdi bunu yazdınız arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek. Aranızda bakın hala bilmeyenler olabilir. Şimdi buna yazmak istiyorsanız şuna, Allah, şunu çekelim. Böyle git. Hah. İşte arkadaşlar, buna yazmak istiyorsanız burada sign diye bir şey olmalı. Böyle S, I, G, N. Buna tıklayacaksınız. Sonra bakın şuna tıklıyorsunuz. Böyle altta part part text diye bir şey gelecek. Sonra text'e de tıklıyorsunuz. Sonra burada Surface GUI ne öyle bir şey var. Onda da yanında böyle bir şey çıkacak. Onu da tıklıyorsunuz. Sonra burada text level yazacak. Ve bir dakika arkadaşlar. Arıyorum. Dur. Şuradaydır. Aynen buradan yazın. Allah. Buradan yazıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum. Merhabalar. Şimdi bakın, merhabalar yazısı geldi. Ya da başka bir örnek göstereyim. Selam FNAF F yaptım. Bakın oldu. Buradan istediğinizi yazabilirsiniz. Ve ikinci şeyimize geçiyoruz. Hemen şuradan bulalım. Şurayı. Hemen arkadaşlar size şurada bir şey göstereyim.
Ha. Arkadaşlar, hepinizin bildiği şarkılar var. Atıyorum bu. Ya da yani bunu istiyorsanız böyle atıyorum hani insanlar gidiyor ya işte oynarken böyle bunun şarkı çalmasını istiyorsanız arkadaşlar insert diyeceksiniz. Sonra burada sound bilmem ne bir şeyler diyecek. Sonra şöyle bir aşağı ineceksiniz. Playing yazıyor burada. Sonra şurada kutunun içine tıklayacaksınız. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar isterseniz tıklayın, isterseniz tıklamayın. Ama bu şarkının bir sonu olduğu için ben bu döngü yapabiliyorum. Ve bunu 200 kere tıklayarak yapabiliyorum. Şimdi play diyoruz buna. Buna da playing diyoruz. Sonra ben bundan 200 tane çıkarttığım zaman oluyor. Çünkü bir kere yapmıştım bir keresinde. Şarkı çaldı çaldı bitti. Şimdi bakın göstereyim. Tabii şarkılar ardı arda çalabiliyor bazen. Bakın şu an normal bir oyuncu gibi girdim ve şarkı çalmaya başladı. Ben şu an gidiyorum işte orada ne varsa bir şeyler yapıyorum. Ama arkadan şarkı çalıyor. Şimdi hadi üçüncüye geçelim. Hemen şunu da şuradan kaldıralım. Evet, geldik üçüncüye. Arkadaşlar üçüncü su. Üçüncü de şu. Üçüncü hani burada Car Sport olur da. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Ya yine ekranda ne oldu? Şapşal ekran. Şimdi ben seni 2 saat ayarlamakla mı uğraştım? Aman, neyse uğraşmayacağım. Bu niye böyle oldu bak. Yaramazlar iş başında. Ya. Aman böyle kal. Şimdi arkadaşlar hani böyle bir arabamız var ya bizim. Mesela dikkatimi dağıtıyorum. Şöyle yaparız gider. Gözüksün şarjı. Şimdi arkadaşlar o arabayı böyle şeyini arıyorsunuz. Script diyelim mesela. Şuraya tıklıyorsunuz. Bir dakika nasıl yapıyorduk? Aynen. Buradan bir yere tıklıyorsunuz. Ama bir dakika arkadaşlar. Aynen buradan.
Bu gelmiş olmalı script. Gelmiş olmalı çünkü bu script. Aynen. Mystic bilmem ne. İşte buradan bahsediyorum. İşte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanın şimdi ben bunların hepsini sileceğim. Bakalım araba her türlü çalışacak mı? Hadi bakalım. Mobile pizzası, Allah seni yazanı, pizzası, pizzası. Of finish. Şimdi buraya kadar geldim. Sildim. Şimdi arabamıza bakalım. Arabayı hemen aşağı indirelim. Hala araba çalışıyorsa ben yandım. <laughs> Çok da inandırıcı değil. Ama buradan da görebilirsiniz. Aa, iki mouse oldu. Ya araba ta nerede? Neyse, bunu koşarak almamıza gerek yok. Yani koşarak alabiliriz. Bakın araba havada uçuyor. Uçan araba. Ve bakın bütün scriptlerini silince araba gitti tabi. Bakın sadece V V V. Ama bakın gitmiyor şu an yani. Alet full gitti. Şimdi bir de şunu denesek. Yeni bir araba çıkarsak. Mesela ne olur? Sil bakalım şu arabayı. Bunu yapmayalım. Neyse arkadaşlar, ben size bir şey göstereyim. Burada clear. Şimdi şurada bir yerde bir şey olmalı biliyor musun? Orada çıkıyor. Arkadaşlar bir dakika arıyorum. Aynen. Bunu eklersiniz, bakın arkadaşlar ne olacak. Şimdi size göstereyim. Şimdi şu play diyorsunuz. Bakın şimdi geldik. 3, 2, 1. Karşınıza sprint on off. Bu da çalışıyor arkadaşlar. Yani hiçbir script yazmanıza gerek yok. Ona al, yeter ki alın ve saklayın ki oyuncular görmesin. Sizden çalmasın. Bu arada arkadaşlar böyle bir şey gelmiş.
Uuu diye yaptığımda bakın kafam çalışıyor. Uhu. Böyle. Şu an benim kafamda ne yaptığımı görüyorsunuz. Oh. Uykum geldi biraz da şöyle uyuyayım. Oh. Hop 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 hop. Oh. Şu an direniyorum resmen ya. <laughs> Şuradan da kapatıyorsunuz. Şu bilgisayarın üstünü göstermiyorum ama şurada bir şey olmalı. Eğer o kopardıysa tamam, işimiz neymiş? Ne bileyim. Yanlışlıkla bir şey yaptım ama neyse. Buraya da bir şeyler yazabilirsiniz böyle. Şu an sallıyorum. Böyle bir şeyler yazabilirsiniz. Ha, onu herkes bilir. Yani. Şunu da silelim. Şimdi geriye kaldı son bir işlem. İşte onu da size gösterme vakti geldi. Şimdi arkadaşlar. Hani burada ay doğru şunu kullanabiliriz. Hani arkadaşlar burada Freddy Fazbear işte bir şey var ya. Anladım. O Freddy bizi yakalıyor. Yani yiyor diyeyim daha doğrusu. Bakın. Şimdi bu bizi yiyor. Ama biz bunu anchorlarsak gelmiyor. Değil mi? Bakalım yemiyordur. Yoksa planım boşuna gider. Nerede? Bakın. Özür dilerim, yanlışlıkla iki kere tıklamışım. Hoppa, bir kere anchorladık. Şimdi bakalım, şimdi yine yakalarsa planlarım bozulacak. Hiç bakalım. Bakın yemiyor. Ama gidip de onun dibine gelirseniz sizi yer.
Yani böyle gelip ah şuna baksam derseniz al. Gördüğünüz gibi kol oynadı. Maşallah bayağı da bağırıyormuş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aa doğru, bir de oyun yapacağız demiştim. Neyse, yalan söylemeyeyim. Ya çok iyi değilim oyun yapma konusunda. Ya gel buraya. Ama elimden geldiğince size iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Hadi o zaman. Başlayalım. Şimdi.
Ve evet arkadaşlar, bir oyun yaptım. Tabii siz de izlediniz. Ama ne yapacağım belli değil. Bak bak bak, açık var. Neyse sonra kapatırız. Şimdi bu füzeyi yolluyoruz. Evet. Şimdi hazırlanın. Füze gidiyor. Yarışmacımız füze. Füze. Ve izleyin. Gül. İşte bu kadar basit. Ve ben şu an arkadaşlar havada görüyorum. Ya böyle bir bug olamaz. Her şey düşmeye başladı. Ben nasıl havada yürüyorum? Bakın ittiriyorum, ittiriyorum. Geçtim. Arkadaşlar olanları görüyor musunuz? Orada iki kuş bir arada sıkışmış gibi ya. <laughs> Şimdi tabii ki de bunun buraya düşmemesi için, kafanıza düşmesi için çok iyi bir şey yapacağım. Ama tabii ki de bunu göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay de çok. Bay bay.